Kur'an Meali Kur'an Meali Nas Suresi Kur'an-ı Kerim Türkçe Meali 114 En Nas Nas, insanlar demektir. Medine'de inmiştir. 6-6 ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. De ki, sığınırım ben insanların Rabbini, 2. İnsanların Melikine, mutlak sahip ve hakimine. 3. İnsanların ilahına. 4. O sinsi vesvesenin şerrinden. 5. O ki insanların göğüslerine kötü düşünceler fısıldar. 6. Gerek cinlerden, gerek insanlardan olan bütün vesvesecilerin şerrinden Allah'a sığınırım. Amin. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.